Kullanıcıların programlama, oyun tasarımı ve dijital yaratıcılık gibi beceriler geliştirmesine yardımcı olabilen Roblox için geçtiğimiz günlerde erişim engeli getirildi. Instagram'a getirilen yasağın kaldırılması ardından, Roblox'u kadar kapsayıp kapsamadığını merak edenler Roblox açıldı mı araştırması yapmaya başladı. Roblox'a getirilen erişim yasağı devam ediyor. Roblox'a erişim engelinin ne zaman kaldırılacağı henüz bilinmiyor. Hükümet cephesi tarafından konu hakkında açıklama yapılmadı. Roblox neden yasaklandı sorusunun yanıtı belli oldu. Roblox çocuk istismarına neden olacak içerikler içerdiği için yasaklandığı belirtildi. Adana Cumhuriyet Başsavcılığı Bilişim Suçları Bürosu, çocukların istismarına neden olacak içerikler barındırması tespiti üzerine w w w nokta roblox nokta com bölü tr internet sitesi ve uygulama marketlerindeki linklerine erişimin engellenmesine karar verilmesini talep etti. Talebi ele alan Adana altıncı Sulh Ceza Hakimliği, sunulan dilekçe ve belirtilen internet adresleriyle ilgili araştırma tutanaklarının inceledi. Hakimlik, İnternet ortamında yapılan yayınların düzenlenmesi ve bu yayınlar yoluyla işlenen suçlarla mücadele edilmesi hakkında kanunun, yaşam hakkı, kamu düzeninin korunması, suç işlenmesinin önlenmesi veya genel sağlığın korunması gibi sebeplerinden birine bağlı olarak hakimin erişim engeli kararı alabileceğini öngören sekiz A bir N C I maddesi gereğince w w w nokta roblox nokta com bölü tr internet sitesi ve uygulama marketlerindeki linklerine erişimin engellenmesine karar verdi.